P&G Türkiye, Kafkasya ve Orta Asya Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Tankut Turnaoğlu'nu alkışlarınızla davet ediyorum sahneye.
Evet, tekrar bir aradayız. Değerli sporcularımız ve anneleriniz, öncelikle sizlere hoş geldiniz diyorum. Bugün çok değerli bir konuğumuz vardı. Fransa İstanbul Başkonsolosu Monsieur Olivier Govin. Kendisine hoş geldin diyorum. Çok güzel, değerli bilgiler verdi Paris Olimpiyatları ile ilgili. Gerçekten tarihi bir olimpiyat olacak. Bugün bu heyecanı yaşamaya başlıyoruz diyeyim. Bir adım daha yaklaşıyoruz. Biz umutla, depremzedeler için umutla Paris 2024'e dedik. Bu seneki programımızın adını öyle koyduk. P&G Procter & Gamble dünyanın en büyük kişisel bakım ve temizlik ürünleri şirketi. Biz P&G olarak yenilikçi ürünler geliştirerek tüketicilerimize ve dünyamıza sürdürülebilir katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Geçen yıl 35. yılımızı yine beraber kutlarken mottomuzu paylaşmıştık. Sevgi her kapıyı açar. Evet, Olimpik Anneler programımız şirketimizin de göz bebeği programlarından biri. Bu sene Şükrü Hanım söyledi, 9. yılına girdi. 9. yılı tamamlıyoruz. Çünkü biz sporun hep söylüyoruz, iyileştirici ve birleştirici gücüne inanıyoruz. O nedenle de spora verdiğimiz katkıyı arttırmaya çalışıyoruz. Bugün iletişim harcamalarımızın %15'ini her sene sporla ilgili iletişime harcıyoruz. Çok özel bir olimpiyat. Monsieur Govin de söyledi. Bundan önce 1924'te yapılmış Paris'teki ilk olimpiyat. O Türkiye Cumhuriyeti'nin de katıldığı ilk olimpiyat. Yani bizim ilk olimpiyatımız da Paris 1924. Cumhuriyet'in ilanından hemen belki bir sene içinde oldu. Şimdi Cumhuriyetimizin 100. yılında tekrar Paris'e 2024'te bu sefer gidiyoruz ve arzu ediyorum çok güçlü, en büyük belki gücümüzle beraber sporcularımızla en güçlü takımımızla gidiyoruz ve en fazla başarıyı 100. yılımızda kutlarken oradan getirmeye çalışacaksınız. Ben sizlere şimdiden tekrar bu yolculukta, ki bunun emeğini her gün veriyorsunuz, büyük başarılar diliyorum.